Şey bu. Kıskananlar çatlasın. Ne oldu? Sinirlendin galiba sen bir.
Yo. Asla.
Nasıl? Sinirlendin gibi sanki. Böyle bir tık böyle gergin gibisin. Papatya çayı falan içebilir misin? Bir bardak. Ya bir tarla falan mı versek? O kadar mı ya?
Ne oldu?
Bana iyi misin?
Efendim?
Sana mutlu kalacağım.
İstemeyerek yapıyorum.
Ya artık hep böyle yapacaksın durduk yere evde böyle salonda mutfağa giderken. Arkandaki ayıcık bana çok korkutucu bakıyor. Böyle gülümsüyor.
Oh oh. Gece yanına gelsin de gör. Ben gö onu göndereyim de gör. Oh oh.
Bende de var, kapışırlar ki.
Yapsınlar.
Benim de ayıcığım. Ha benim, benim, benim kuzum vardı, kuzum yok.
Aa, diğerleri nerede? Ha. Bak benimkiler alır. <laughs>
Ben de ben de benimkiler de alır. Nerede lan o?
Olur.
Aa bacağım. Eteğim gözüküyor ya.
Ay Yeto ya. Hadi görüşürüz aşkım.
İyi görüşürüz. Ben biraz gıybet yapayım.
Hadi sen yap da ben de.